Merhaba. Bugün sizlere son dönemde e, hızla yayılan e, çiftçi eylemlerinden bahsetmek istiyorum. E, Türkiye'de e, uzun yıllar sonra çiftçiler e, farklı bölgelerde farklı ürünlerle ilgili e, eylemler yapmaya başladı. Aslında e, bu çiftçinin artık e, bıçak kemiğe dayandı e, demesi üzerine yapılan eylemler. E, bu yıl yani iki bin yirmi dört e, yılında çiftçi hemen hemen her üründen e, ciddi zarar ediyor. Ciddi sorunlar yaşanıyor. Yani işte buğday alım fiyatı açıklandı. Geçen yıla göre yüzde on bir ile yüzde on iki artış yapıldı. E, arpada sadece yüzde üç nokta altılık bir artış yapıldı. Ama çiftçinin maliyetlerine baktığınızda bazı kalemlerde neredeyse yüzde yüz artış var. E, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı tarımsal girdi fiyatlarını bile yüzde ellinin üzerinde e, arttı. Enflasyona baktığınız zaman fiyatın açıklandığı dönemde yüzde yetmişlerdeydi. Yani e, çiftçinin girdileri artarken, girdi maliyeti, girdi fiyatları artarken e, ürünün fiyatı adeta yerinde sayıyor. Hatta bazı ürünlerde geriye gidiş de var. E, son üç yıldır e, aynı fiyata satılan ürünler var. Yani mısır gibi, işte e, ayçiçeği gibi, hatta buğday e, gibi, arpa gibi e, böyle biraz artıp tekrar geriliyor. E, şöyle düşünün, hani e, siz üç yıl aynı maaşı aldığınızı düşünün. Hani buna tepki göstermez misiniz? E, bir yandan enflasyon, bir yandan artan e, girdi maliyetleri çiftçiler açısından, onlar da e, zarar ettikleri için e, tepkilerini işte traktörlerle yola çıkarak e, göstermeye çalışıyorlar. Tabii Avrupa Birliği'nde de e, çiftçi eylemleri geçmişte e, çok yaşandı, çok gördük. Oradaki çiftçiler e, örgütlü oldukları için daha e, etkili eylemler e, yapıyorlar. E, Türkiye'de çiftçinin en yaygın örgütü Ziraat Odaları Birliği, Türkiye Ziraat Odaları Birliği bu eylemlerde yok. Yani hatta ses bile çıkarmıyor. En azından desteklediğini bile söyleyebilir. Bunu bile söylemiyor. Yine diğer birlik kooperatiflere baktığımızda da açıkçası birçok anlı şanlı örgütü çiftçinin yanında çok fazla göremiyoruz. Yerelde yani il bazında, ilçe bazında ziraat odaları bu eylemleri bir anlamda gerçekleştiriyor. Yine önder çiftçi diyebileceğimiz bazı çiftçiler buna öncülük yapıyor ve Çiftçi sesini duyurmaya çalışıyor aslında. Yani yaşadığı sıkıntıları, içinde bulunduğu bu krizi Türkiye'ye duyurmak istiyor, Ankara'ya duyurmak istiyor ve bunda da bir miktar başarılı olduğunu da görüyoruz. Şimdi çiftçi eylemlerine baktığımızda geçtiğimiz Mayıs ayında, yani yaş çay alım fiyatlarının açıklandığı dönemde ilk olarak Rize'de başladı. Rize'de çay üreticileri hem açıklanan kilo başına on dokuz liralık yaş çay alım fiyatını hem de Çaykur'un alım politikasını eleştirmek, protesto etmek için eylemler yaptılar ve beklentileri de çay fiyatının en az yirmi beş lira olması ve Çaykur'un da üreticiden zamanında ve yeterli miktarda ürün alıp ödemesini de yine zamanında yapması. Aynı tarihlerde Denizli Çivril'de sulama suyuna gelen yüzde üç yüzü bulan zama karşı, yani fiyat artışına karşı yine çiftçiler traktörleriyle eylem yaptılar ve ilçe kaymakamı gelip çiftçilerle konuştu. İyileştirme yapılacağını, çiftçilere destek olunacağını söyleyerek çiftçiler dağıldı. Ama asıl yaygın eylemler domatesle ilgili oldu. Domates üreticileri, özellikle sanayi tipi domates üreten çiftçiler bu yıl gerçekten de ciddi sıkıntı yaşıyor. Aslında domateste iki üç yılda bir böyle büyük kriz, büyük sorun yaşanıyor. Bunun da temelinde üretim planlamasının olmaması, sanayici ile üretici arasında yapılan sözleşmeye çoğu zaman uyulmaması, sözleşmeye yazılan fiyat eğer üretim çok fazlaysa bu fiyat düştüğünde sanayici sözleşmeye uymuyor. Bazı yıllarda ürün az olduğunda, fiyatlar yükseldiğinde bu kez üretici sözleşmeye uymayarak ürününü açıktan satıyor. Burada üretim planlamasını şunun için söyledim. Geçenlerde Salihli'deydik. Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç'la konuştuğumuzda ya Salihli'nin ortalama sanayi domates üretim alanı dokuz bin on bin dönüm civarında. Ama bu yıl yirmi bin dönüme çıktığını söyledi ki ekim zamanı üreticileri uyardıklarını, bu kadar çok ekim olursa ürünün satılamayacağını ifade ettiklerini ama geçen yıl özellikle domates iyi para ettiği için ekimin yaygınlaştığını ifade etti. Çünkü üreticimiz bizim daha çok fiyatına bakarak üretim yapıyor. Bu yıl hemen hemen her üründe fiyatla ilgili çok ciddi problem var. Şimdi önümüzdeki Dönem için üretim yaptıklarında hangi fiyata bakarak hangi üret, ürünü üreteceklerini ben de çok merak ediyorum. Zaten konuştuğum çiftçiler de e, çok şaşkın olduklarını, ne üreteceklerini bilmediklerini e, ifade ediyorlar. E, domatesle ilgili ilk e, eylem otuz bir Temmuz'da e, yanlış hatırlamıyorsam İzmir Kınık'ta yapıldı. Sonra sekiz Ağustos'ta Bursa Karacabey'de e, belki de bu yılki en büyük çiftçi eylemi gerçekleştirildi ve e, burada da dört saate aşkın bir e, süre İzmir e, Bursa yolu e, trafiğe kapalı kaldı. E, Bursa Valisi devreye girerek e, Tarım Kredi Kooperatiflerinin e, domates alacağı, e, yine ihracatçılara finansman desteği sağlanarak ürünün e, alınıp ihraç edilmesi yönünde e, bir takım vaatlerde bulunuldu ama şu ana kadar bunların yerine getirilmediğini de biliyoruz, görüyoruz. Balıkesir Bandırma Aksakal'da yine çiftçiler traktörleriyle bir eylem yaptılar. Burdur'da on üç Ağustos'ta Karamanlı'da çiftçiler yine eylem yaptı, seslerini duyurmaya çalıştı. Bugün de Aksaray Adana yolu Armutlu Köyü kavşağı yine çiftçiler tarafından trafiğe kapatıldı. Tabii Aksaray'daki çiftçiler genel olarak da domatesle ilgili değil, genel olarak tarımda sıkıntılar olduğunu, ürünlerinin para etmediğini ifade ederek yolu kapattılar bir süreliğine. Yine baktığımızda özellikle Kahramanmaraş'ta bir eylem vardı bugün. Kahramanmaraş'taki üreticiler de açıkçası gördüğüm kadarıyla yine domates, ayçiçeği işte ve diğer ürünlerle ilgili ciddi sıkıntı yaşadıklarını, ürünlerin geçen yılın fiyatının çok altında kaldığını ve bu ürünleri satamadıklarını ifade ederek tepkilerini dile getirdiler. Tabii domates, biber, ayçiçeği, pamuk dediğim gibi artan maliyet, buna karşılık fiyatların düşük oluşması Kahramanmaraş'taki çiftçilerin de tepki, tepkisine neden oldu. Peki çiftçiler neden bu eylemleri yapıyorlar? Biraz önce söylediğim gibi e, üretim maliyetinin, girdi fiyatlarının çok yüksek olması, buna karşılık çiftçinin ürününün e, e, değerinde satılamaması, çok düşük fiyata satılması, maliyetin altında e, satılması, hatta e, ürüne alıcı bulunamıyor. İşte yine geçenlerde e, Salihli'ye gitmiştik e, bir hafta önce. Salihli'de kavun üreticileri, üreticisi üç, e, ikisi kardeş, biri kuzen, üç çiftçi e, bir buçuk milyon liraya kadar masraf yaptıklarını ama e, bu e, ürettikleri kavuna ki beş yüz altı yüz ton civarında bir kavun üretmişler. Verilen fiyat yüz bin lira, iki yüz bin lira en fazla. Onlar da e, yani bu kadar masrafımız var, bu fiyata satmak yerine duyuru yaparak bedava dağıtmaya karar vermişler ve e, insanlar gelip bedava kavunları tarladan toplayıp götürüyorlardı biz de gittiğimizde. Tabii e, bu biraz da yaygınlaşmaya başladı. Ülkenin farklı bölgelerinde üreticiler e, maliyetine göre çok düşük olan fiyata satmak yerine bedava dağıtma kararı aldılar. Bu da e, yayılmaya başladı açıkçası. Tabii bu e, bedava alanlar için belki bir e, iyi denilebilir ama o üretici için yıkım demek, zarar demek. E, dolayısıyla e, çiftçi bu nedenle e, tepkisini gösteriyor. Bu nedenle yani zarar ediyor. En önemli e, nedeni zarar etmesi. Çünkü e, sadece bir üründen de değil, yani sadece domatesten değil, sadece kavundan değil. Bu yıl çiftçi ürettiği ve hasat ettiği hemen her üründen zarar ediyor. Buğdayla başladık, arpada işte mısır hasadı yapılıyor, daha fiyat yok. Ayçiçeği hasadı yapıldı, Çukurova'da, diğer bölgelerde başlıyor. Daha yeni e, ben de e, Hayrabolu'daydım e, dün. E, orada da hasat hazırlıkları var, hasat yapılacak. E, ama e, hem üret hem fiyat yok, hem henüz e, açıklanmış destek yok. Yani daha bitkisel üretim destekleri açıklanmadı. Geldik Ağustos ayının sonuna doğru geliyoruz. Hala e, iki bin yirmi dört ürünü destekler bile açıklanmadı. Bugün yarın açıklanacak deniliyor ama merakla bekliyoruz. Tabii burada e, özellikle e, domates örneğinde olduğu gibi üretim planlaması ile ilgili ciddi sıkıntı var. Biraz önce örneğini söyledim. E, ve buğday, arpa, mısır, ayçiçeği, domates, biber, patlıcan, kavun, karpuz, pamuk, hangi ürünü konuşsanız üretici e, para kazanamadığını, zarar ettiğini söylüyor. Bazı yerlerde ki birçok üründe bunu görüyoruz. Ürünün toplama maliyeti fiyatından daha yüksek. Yani ürünü toplasanız, sattığınızda işçiye ödediğiniz o toplama maliyetini dahi kurtarmıyor. O yüzden de birçok yerde de çiftçi ürünü toplamak yerine ürün tarladayken sürüp, traktörle sürüp gidiyor. Bunu karpuzda, domateste, birçok üründe görüyoruz zaten. Ve çiftçi artık ne üreteceğini de bilemez durumda. Yeni ürünlerin hasadı geldikçe bu sorunların devam edeceğini, bu sıkıntıların devam edeceğini de söyleyebiliriz. Çünkü gerçekten bu yıl hem hükümetin uyguladığı işte enflasyonla mücadele programı deniliyor. Bu enflasyonla mücadele programının faturası da öyle görünüyor ki çiftçilere kesildi. Çünkü herkes bir sonrakine fatura ediyor. Yani zincir market sanayiciye fatura ediyor. Sanayici ürün aldığı aracıya, tüccara fatura ediyor. Tüccar çiftçiye fatura ediyor. Ama çiftçinin fatura edeceği kimse yok. Bu nedenle de en son en altta kalan canı çıksın misali herkes bir anlamda çiftçinin tepesinde. Dolayısıyla çiftçi de artık canına tak ettiği için bu eylemler yapılıyor. Burada tabii yine söyledim, Avrupa'daki çiftçi eylemlerini alkışlayan, Avrupa'daki çiftçiler ne güzel e, hakkını arıyor, e, eylem yapıyor diye destekleyenler Türkiye'ye gelince ya bu çiftçiler de işte e, niye eylem yapıyor falan diye karşı çıkanlar da var. E, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı çiftçilerin e, özellikle muhalefet e, tarafından, hatta Cumhuriyet Halk Partisi tarafından manipüle edildiğini de e, iddia etti. E, tabii bakanlık e, bazı konularda kendince çözümler üretmeye çalışıyor ama bu süreçte açıkçası bakanlık sahada da çok fazla yok. Yani üretici bu kadar sorun yaşarken e, bakanlığı görmüyoruz. E, işte e, Eylül ayında, iki bin yirmi üç Eylül ayında sözleşmeli üretim yönetmeliği yayınlandı. Daha önce yasada değişiklik yapılmıştı. E, denilmişti ki e, bu yeni yönetmeliğe göre yapılan her sözleşmenin bir örneği Tarım İl Müdürlüğü ve Tarım İlçe Müdürlüğü'ne de verilecek. En ufak bir sıkıntı olduğunda bakanlık devreye girecek, taraf olacak ve bu sorunları çözecek.
E, en ufak bir sorun olduğunda denilmişti ama şu anda o kadar büyük bir sorun var ki hem domateste var, sütte var, e, birçok üründe var. Ama bakanlık ortada yok. Yani bakanlık bunu nasıl çözecek? E, burada devreye girmesi gerekiyor. Ama e, bakıyoruz işte e, ürün tarlada kalmış, çiftçi satamıyor. Bakanlık da bir anlamda seyrediyor açıkçası. Dediğim gibi daha iki bin yirmi dört bitkisel üretim destekleri dahi e, açıklanmadı. E, burada yine e, tekrar etmek istiyorum. Avrupa'daki çiftçi eylemleri tabii oradaki çiftçinin çok örgütlü olması nedeniyle daha fazla ses getirdi. Bütün dünya e, takip etti, seslerini duyurdular. Türkiye'de e, Türkiye Ziraat Odaları Birliği işte yok e, çiftçi eylemlerinde. Yine e, birçok yerde yerel oda, e, oradaki ziraat odası, oradaki diğer e, kuruluşların e, desteğiyle, yönlendirmesiyle bir anlamda bu eylemler oluyor. Bazı illerde, ilçelerde de ben de buna tanık oldum. Çiftçiler odalara baskı yapıyor. Ee, bizim de çıkıp sesimizi duyurmamız lazım, eylem yapmamız diyor. Ama odalar bir anlamda buna e, fırsat vermiyor, imkan vermiyor. Ee, burada tabii acil olarak yapılması gereken, evet üretim planlaması ile ilgili sıkıntılar var, çiftçinin birçok sorunu var ama acil olarak yapılması gereken şu anda hasadı gelmiş e, ürünlerin mutlaka çiftçiden alınıp tüketiciyle buluşturulması lazım. Çünkü tüketici de bu ürünleri ben alamıyorum diye şikayet ediyor. Yani öyle bir noktaya geldik ki ürün tarlada para etmiyor, rafta ise ateş pahası e, tüketici alamıyor. E yani bu organizasyonu kurmak gerekiyor. Üreticideki ürünü tüketiciyle daha uygun fiyatlar satılacak şekilde, daha uygun fiyatta değerlendirilecek şekilde bir organizasyon olması gerekiyor. Bunu da sadece merkezi hükümet değil, yerel yönetimler, belediyeler de yapabilir. Ama görüyorum ki birçok yerde bu seyrediliyor. Ne yazık ki buna yönelik bir çözüm, bir adım atılmıyor. Şimdi e, çiğ sütte de aslında çok büyük bir e, kriz var. Çok büyük bir sıkıntı var. İşte süt fiyatı düşürüldü. E, ama burada Tarım Bakanlığı Et ve Süt Kurumu aracılığıyla devreye girerek arz fazlası sütü alıp süt tozuna çevireceğini açıkladı ve süt alımına da başladı. Bu nedenle e, süt üreticileri e, Böyle bir eyleme girişmediler, böyle bir çabaya girmediler. Çünkü şu anda orada bir müdahale ediliyor. İşte benzer bir müdahalenin domateste, soğanda, patateste, sebzede, diğer ürünlerde de şu an yapılması gerekiyor. Ha, sonra oturup gerçekten bir üretim planlaması, gerçekten nerede yanlış yaptık, bunların düzeltilmesi için çalışmalar mutlaka üretim başlamadan önce yapılması gerekiyor. Destekler üretim başlamadan önce açıklanması gerekiyor ki üretici de ona göre karar versin. E, tabii e, çiftçi para kazanamadığı için e, bu eylemleri yapıyor ve e, artık en büyük eylem de çiftçinin üretmemesi olacak. Ve benim gördüğüm en büyük tehlike de şu anda bu. Yani çiftçi bu yıl her üründen zarar ettiği için ne ekeceğini bilmiyor, nasıl üretim yapacağını bilmiyor. Çünkü maliyetler çok arttı. Ben bu e, üretim için harcadığım parayı bankaya koysam çok daha büyük para kazanırdım, e, zarar etmezdim diye düşünmeye başladı. E, birçok çiftçi ürününü kira, e, tarlasını kiraya vermeye çalışıyor. E, bazıları da ya üretimi azaltacak ya tamamen vazgeçecek. Çünkü e, bu yılki zararın bir şekilde karşılanması gerekiyor. Karşılanmazsa üretim yapmama gibi bir eylem daha büyük bir yıkım olur. Dolayısıyla e, hükümetin de yerel yönetimlerinde çiftçiye destek olup e, mutlaka üretimin devamlılığını sağlamaları gerekiyor. E, pandemi döneminde yaşadık, gördük. E, bugün e, fiyatlar bazı ürünlerde dünyada da düşmüş olsa da e, benzer bir olay yaşandığında e, o paramız olsa bile ithalat yapamayacağımızı gördük ve yaşadık. Dolayısıyla ben her zaman söylüyorum, Türkiye'nin çıkış yolu tarımda mutlaka tarımsal üretimi destekleyip tarımsal üretimde verimliliği sağlayarak Türkiye'nin artık ithalat değil kendi üretim politikasını uygulayarak hem kendi halkının gıda güvenliğini, gıda güvencesini hem de ciddi bir ihracat yaparak ülkeye döviz kazandırabileceğine inanıyorum. Doğru politikalarla Türkiye tarımda gerçekten çok önemli noktalara gelebilir. Ama bugünkü kafayla, bugünkü politikalarla devam ederse bana da hep soruyorlar, aç kalır mıyız? Türkiye'de kıtlık olur mu? E, üretmezsen açlık da olur, kıtlık da olur. İşte bugün dediğim gibi tarlada bedava ama tüketici alamıyor. Zaten fiyatların düşmesinde talepteki yetersizlikten de kaynaklanıyor. Yani daha önce üç kilo domates alan bugün bir kilo ancak alabiliyor. Daha önce ürünü daha fazla alan bugün gelir durumu olmadığı için alımı azalttı. E, yeterince turist de gelmeyince e, bunların hepsi tarlaya yansıyor. Tarladaki üreticiye yansıyor. E, burada elbette Türkiye'nin e, üretimiyle, e, tarımdaki gücüyle hem e, tüketicisine daha uygun fiyata ürün sağlayabilecek bir mekanizmayı kurabilir. Bu da e, her şeyden önce tarımı desteklemekle olur. E, tarımdaki verimliliği arttırmakla olur. Tarımda çiftçiyi e, daha fazla e, moral vererek, destek vererek e, üretmesini sağlamakla olur. Aksi takdirde e, bu eylemler e, daha da yayılır ve e, Türkiye açısından, e, tarım açısından gerçekten de e, çiftçinin e, para kazanacağı bir yapı kurulmazsa yarın daha sıkıntılı günler e, yaşayabiliriz.